Hı? Yatağımı da hazırladım. Çadır tamamdır. Şimdi de sandalyemi kuracağım. Oh. Şemsiyemi de açayım. Bu şemsiye beni uy, güneşten koruyacak. <laughs> Hı. Ayşe de gelince mangal yaparız. Ben de gideyim o zaman. Ocak için taş toplayayım biraz.
İşte markete geldim. Koca ayı için et ve biraz sebze almalıyım. Bir bakalım neler var. Meyveler. Hı. İşte. Biraz domates ve kuru soğan alalım. Bu tarafta da sebzelerimiz var isterseniz. Teşekkür ederim. Buradan da biber alayım. Yerine koyalım. Yeşil biberler ve kırmızı biberler. Sebzeler tamam. Şimdi et almalıyım. Ee, etler ne tarafta acaba göremedim. Arka tarafta, yumurtaların altında. Tamam, gördüm. İşte balık ve etler. Alacaklarım bu kadar. Hepsi toplamda yüz T L. Tamam. Bir bakalım. yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Buyurun yüz T L. Teşekkürler, yine bekleriz.
Hı, ateş de hazır.
Ben geldim koca ayı, merhaba.
Ha, hoş geldin Ayşe.
Oo, ateşler yakılmış, her şey hazır.
Evet evet, çok acıktım. Sen alışveriş yaptın mı?
Yaptım tabii, yapmaz mıyım? Her şeyi hazırlayıp getirdim. Şişlere takabiliriz.
Oh oh, iyi yapmışsın. Vay be, çok güzel görünüyorlar.
Hı, koca ayı, şişler hazır. Hadi pişirelim.
Yerleyelim yerleyelim. Oh, mis gibi mis. Pişti galiba Ayşe.
Evet evet. Çok güzel görünüyorlar. Al bakalım. Bu senin. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çok güzel olmuşlar.
Ben de çok beğendim koca ayı. Bu arada burası çok güzel. Umarım rahat bir gece geçirirsin. Bakalım tek başına kamp yapmak zevkli olacak mı senin için?
Asıl ben sana teşekkür ederim Ayşe, bana yemekte eşlik ettiğin için. Akşam da güneş batarken güzelce yıldızları izler, o arada uyur kalırım zaten. <laughs>
Rica ederim koca ayı. O zaman sana iyi geceler. Dikkat et. Görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Hoşça kal Ayşe. Teşekkürler. İyi günler. Yine bekleriz. Hı? Bu kamyon neden böyle korna çalıyor? Ne oldu beton mikseri? Neden böyle korna çalıyorsun?
Ya ben yolda kaldım. Benzinim bitti, daha fazla ilerleyemiyorum. Bir yardım eder misin?
Ee, tamam tamam. Seni ittirmeyi deneyeceğim.
Heh.
Heh, şimdi seni pompanın yanına kadar iteceğim. Of, çok ağırsın, seni itemiyorum.
Çünkü mikserin içi beton dolu.
Hay aksi. Hmm. Hah, dur bakalım, sen burada bekle. Belki de hortum buraya kadar yeter. Pompayı alalım. Hop. <laughs> Hadi hadi biraz daha. Hadi. Hadi. Hah, yetişti. <laughs> E, e, ama yakıt gelmiyor. Ne oldu şimdi buna? Hii, olamaz. Hortum kopmuş.
Eyvah koca ayı, ne yapacağız şimdi? Benim yüzümden hortumum koptu. Ee, benim de bu betonu yetiştirmem lazım, yoksa donacak. Benzin bitti. Eğer akü de biterse mikseri döndüremeyeceğim.
Tamam tamam, merak etme. Ben bir tamirci çağırdım bile. Geliyor.
Umarım tamirci bir an önce gelir.
Merak etme ha, geldi bile.
Merhaba koca ayı. İşte geldim. Ne
<laughs> Ha? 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 Bunlar da ne böyle?
Koca ayı, bunlar tren rayları, bir oyuncak. Kurmak ister misin?
Ha, trenleri severim. Onlar raylarda gider. Evet, kuralım.
Harika. Haydi kurup oynayalım.
Bunu buraya. Bunu da buraya.
Aferin. Bu buraya. Hmm. Şu şöyle. Buraya köprü takalım. Ve bu da son parça.
Tren rayları hazır. Ee, tren nerede?
Hmm, heh. İşte burada.
Ha, ha, ha.
Bu tren. Bu da vagonu.
Bu yolcu treni mi?
Hayır koca ayı, bir yük treni.
Ee, ne yükleyeceksin, ne götürecek?
Hmm.
Hmm.
Burada renkli toplar var.
Aa, top, topları mı götürecek?
Evet. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı. Hadi bakalım küçük tren, bu sarı topu götür.
Bay bay tren. <laughs> Nasıl gidiyor şuna bak.
Bak, dur bakalım küçük tren. Şimdi gidebilirsin. <laughs> Aa, tren? Neden döndün?
Ayşe, neden bu kadar kısa sürede geri döndü bu tren?
Bilmem. Yükü yok. Neyse, tekrar koyalım. Mavi top. Hadi git bakalım.
Bak, dur bakalım. Bak. Hop. Bay bay.
Aa, tren gene boş döndü.
Ee, neden yine yük yok? Nereye gidiyor bu yükler?
Ben de anlamadım koca ayı.
Ben bu treni takip edeceğim.
Dur bakalım. Aa, bak. Neden boş geldin?
Loli, demek sen bize şaka yapıyordun ha?
<laughs> Yakalandım.
Hmm, koca ayı toplara ne olduğunu bulabildi mi acaba? Aa, tren geliyor.
Ayşe bak kimi getirdim.
Koca ayı? Aa, Loli.
<laughs> Bak. Bak. <laughs>
Aa, şuna bak, bir de kaçıyor.
Ben onu yakalarım.
Ah, peki koca ayı. Onlar bu yakalama oyununu sevdiler. Hoşçakalın.